Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba, ben Kübra. Bu videoda size K-pop idollerinin yer aldığı Kore dizileri önerilerinde bulunmak istiyorum. İlkiyle başlamak gerekirse Dream Knight. Aslında bu diziyi birazcık GOT7 üyelerinin tanıtımı için yapılan bir dizi olarak düşünebilirsiniz. Bütün GOT7 üyeleri dizide yer alıyor. Aynı zamanda JYP de yer alıyor. Bu detayı umarım görebilirsiniz diziyi izlediğinizde. Çünkü çok tatlı bir detay olarak yer alıyor. Özellikle göklere bakın diye bir spoiler vermek istiyorum. Bu GOT7 üyeleri aslında koruyucu bir melek gibi düşünebilirsiniz o dizide yer aldıkları karakterler olarak. Bunlar küçük bir oyuncak olarak simgeleniyor ve bu oyuncaklar insana dönüşüyor gibi hayal edin. Bir tane kızımız var. Bu kızımız bir tane lisede okuyor. Ve lisede de müzik yarışmaları, dans, işte şarkı söyleme tarzı yarışmalar oluyor. Bu başrol kızın okuduğu lisede idoller de okuyor ve bu idollerin birkaçı da zaten GOT7 üyeleri olarak hani yer alıyor. Ve bu üyeler aslında hepsi aynı staffta değil. Bazıları ya işte kötü tarafta, bazıları iyi tarafta. Başrol kızın yanında. Ve bu koruyucu melek olarak şey oluyor aslında. Çantasında böyle küçük oyuncak anahtarlıklar gibi düşünün. Onlar GOT7 üyeleri. Ve bunlar kıza yardım etmeye çalışıyorlar. İşte insana dönüşüyorlar ve ona işte onu korumaya çalışıyorlar. Ona yardım etmeye çalışıyorlar. Böyle çok tatlı bir dizi. Zaten çok kısa bir dizi. 12 bölümlük ve her bölüm işte 12-13 dakika falan. Hemen bir oturuşta izleyebileceğiniz bir dizi yani. O yüzden eğer GOT7'i seviyorsanız mutlaka bu diziye bakın. Zaten bütün üyeler çok tatlıydı dizide. Bir sonraki dizimiz ise EXO Next Door. Bu dizi de yine EXO üyelerini tanıtmak için çekilen dizilerden bir tanesi. Bu dizi yine 16 bölümlük mini bir dizi. Her bölüm 15 dakika sürüyor. Bu dizinin konusu şöyle. Zaten adından da anlaşıldığı gibi bir tane başrol kadın oyuncumuz var. Bu kadın oyuncumuzun evinin tam karşısına EXO üyeleri taşınıyor. Ve bunların arasındaki çok tatlı ve komik olayları anlatıyor. Kızımız birazcık nasıl desem stalker olan fanlar gibi düşünün. Karşı evlerine birilerinin taşındığını biliyor ama kim taşındığını bilmiyor. Sonra tesadüf eseriyle bir şekilde öğreniyor EXO üyelerinin taşındığını. Sonra böyle camdan onları dikizliyor. İşte ne bileyim dürbünle falan bakıyor. Kız zaten aşırı tatlı ve komik. Zaten EXO üyeleriyle ki anıları da çok komik. Özellikle dizide EXO üyesi olan Sehun'la başrol kadın oyuncunun erkek kardeşin arasındaki ilişki o kadar komikti ki yani hani ikisini izlerken dedim ki bunlar başroldeki çiftten daha iyi bir çift olmuş bence. Çok sevdiğim bir couple'dı. Eğer diziyi izlerseniz muhtemelen ne demek istediğimi anlarsınız. Çok eğlenceli bir dizi. Zaten çok kısa bir dizi. Bence hemen şu an hemen bu videodan sonra açıp onu izleyin. Zaten EXO'yu seviyorsanız bayılacağınız bir dizi. Bir sonraki dizimiz ise Dream Knight. Dream Knight aslında 2 sezonluk bir dizi.
Her sezonda farklı K-pop idollerinin yer aldığı bir dizi. Dizide önce ilk sezonda kimler yer alıyor? Birkaçından bahsetmek istiyorum. Çok kalabalık bir kadrosu var yani. Söyleyebildiğim kadar söyleyeceğim. Suzy var, Kim So-young var. Her ne kadar kendisi idol olmasa da çok sevdiğim bir oyuncudur. 2PM'den üyeler var. JYP'nin yine kendisi var. Çünkü zaten JYP maşallah bütün idollerini bu diziye yerleştirmiş. IU var. Yani birçok idolü bu dizinin içinde görebilirsiniz. Bir ara zaten özellikle bu işte Dream High'ların falan çıktığı dönemde çok fazla müzikal içerikli diziler izlemeyi çok seviyordum. O yüzden peş peşe zaten bu ve benzeri çok fazla dizi çıktığı için o dönemler izlemiştim. Bu da çok eski bir dizi aslında. Eğer hani uzun zamandır K-drama izliyorsanız mutlaka bu diziyi izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bu dizinin konusu da şöyle. Idollerin olduğu, idol yetiştiren desem daha güzel olacak galiba. Idol yetiştiren bir lise hayal edin, konservatuvar tarzı. Bunlar eğitim alıyorlar. İşte bu dizinin zaten son bölümlerine doğru artık kocaman büyük bir müzikal tarzı yarışmalar düzenliyorlar falan. Bunlara hazırlanıyorlar aslında gruplara bölünerek. Her karakterin farklı bir hikayesi var ve bu zaten o diziyi daha güzel yapan taraf bu galiba. Her karakterin farklı bir hikayesi olduğu için hepsini ayrı ayrı hani düşünerek izliyorsunuz falan. Gerçekten çok tatlı. Eğer müzikal dizi izlemeyi seviyorsanız da çok güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Zaten bahsettiğim idolleri de seviyorsanız bu diziye bayılacağınızı düşünüyorum. Zaten buralara bir yerlere fotoğraflarını da ekleyeceğim dizilerin. İkinci sezonda da yine aynı okulda farklı idollerin olduğunu düşünün. Tabii birazcık olaylar da farklılaşıyor ama genel olarak yine aynı konsept üzerinden ilerliyor. GOT7 üyeleri geliyor ikinci sezonda. Tara'yı biliyor musunuz bilmiyorum ama bir aralar çok popüler bir kız grubuydu. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Oradan birkaç üye geliyor. Yine JYP'nin kendisi var. Yine ikinci sezonda da idollerin yer aldığı bir dizi olarak devam ediyor. Bu dizi de ikinci sezonda birazcık daha şey oluyor. Hani ilk sezona göre ilk sezonda onlar idol gibi o lisede durmuyorlar. Ama ikinci sezonda bir kısım idol gibi hani o liseye gidiyor. Zaten çıkış yapmış ve o lisede de aynı zamanda okumaya devam ediyor gibi bir senaryosu var. Spoiler vermemek için genel hatlarıyla diziyi anlatmaya çalıştım. Ama gerçekten çok tatlı. Dediğim gibi müzikal özellikle dizileri seviyorsanız, K-dramaları seviyorsanız ve bu idolleri seviyorsanız mutlaka izleyin izlemediyseniz. Bir sonraki dizimiz ise bu da benim ilk Kore dizisi izlediğim zamanlarda izlediğim dizilerden bir tanesi. We Have Fallen For Me, diğer adıyla Heartstrings. Bu dizide de CNBLUE üyesi Jung Yong Ha oynuyor. Aynı zamanda Park Shin-hye oynuyor. Bu dizi gerçekten Tam bir üniversite gençlerinin olduğu, aynı zamanda müzikal bir drama. Yani çok çok severek izlemiştim. O zamanlar hani çok beğenerek izlediğimi hatırlıyorum. Lise dönemlerinde izlemiştim ben bu diziyi. Ve çok etkilenmiştim ve özellikle lisede bu tarz diziler izlediğinizde acaba bizim üniversite hayatımızda böyle eğlenceli mi geçecek diye düşünüyorsunuz. O yüzden çok etkilendiğim ve tatlı bir diziydi. Bu dizinin konusuna gelecek olursak başrol erkek oyuncumuz üniversitede aşırı popüler bir çocuk. Ve kendi bir müzik grubu var. Zaten müzik grubu da CNBLUE üyelerinden oluşuyor. Kendi müzik grubu var, işte barlarda falan çalıyorlar. Böyle tatlı bir atmosferleri var. Ve zaten okuldaki bütün kızlar bizim bu başrol çocuğumuza hayran, böyle aşık. Ama bizim başrol çocuğumuz okuldaki bir profesör hocasına aşık. Aynı zamanda başrol kadın oyuncumuz Park Shin-hye var. Bu da bir şekilde bizim bu çocuğumuzdan hoşlanıyor. İkisi de farklı bölümlerde okuyor. Mesela birisi Batı müziği yapıyor işte. Gitar çalıyor, şarkı söylüyor. Birisi de Gayageum adında bir geleneksel Kore enstrümanı çalıyor. Böyle telli bir tane enstrüman. Zaten dizi izlediğinizde anlayacaksınız nasıl bir enstrüman olduğunu. Da bulabilirsem şuralara fotoğrafını da koyayım. Bu enstrümandan çalıyor. Yani gerçekten biri hani tamamıyla Doğu müziği üzerinde çalışırken bir diğeri de Batı müziği üzerinde çalışıyor. Gerçekten karakterleri de bir o kadar birbirine zıt aslında. O yüzden aralarında çok tatlı bir kimya var. Ve ben dizi izlerken çok eğlenmiştim. Çok tatlı, romantik, işte bir gençlik dizisi gerçekten. Eğer müzikal dramaları seviyorsanız ve bu oyuncuları seviyorsanız mutlaka bu diziye de bakın. Yine 16 bölümlük, her bölümü bir saatten oluşan bir dizi. Bir sonraki dizimiz ise You Are Beautiful. Bu dizide yine Park Shin-hye oynuyor. Yine CNBLUE üyesi olan Jun Yong-ha oynuyor. Aynı zamanda FTISLAND üyesi Lee Hong-gi oynuyor. Bu dizi yine benim ilk K-drama izlemeye başladığımda izlediğim dizilerden bir tanesiydi. Dizinin konusu şöyle. Bir tane müzik grubu var. GOT7, BTS gibi düşünün. Böyle bir müzik grubu var. 4 kişilik. Bu müzik grubundaki 4. kişi Gominam adında bir erkek aslında. Erkek müzik grubu bu. Gominam'ın başına bir şeyler geliyor. Yani bir şekilde bu gruptan uzaklaşması gerekiyor. Ve bu Gominam adındaki o erkeğin bir de ikiz kardeşi var. Ama bu ikiz kardeşi kadın. Ama birbirlerine aşırı benziyorlar. O yüzden bu ikiz kardeşini zaten Park Shin-hye oynuyor. Ve sırf kardeşi hani kötü etkilenmesin imajı diye onun yerine bu grubun içine giriyor. Yani aslında kadın ama erkek kılığına girip grubun içine dahil oluyor. Bu grup üyeleriyle arasındaki Gominam'ın ilişkisini anlatıyor. Aşırı eğlenceli bir dizi.
Ve bir aralar zaten bu konsept çok popülerdi Kore'de. Özellikle K-dramalar üzerinde. İşte kadın işte erkek kılığına girip bir erkek lisesine gidiyor ya da işte bir idol grubunun içine giriyor falan. O dönemde çıkan dizilerden bir tanesi. Aşırı komik, aşırı eğlenceli ve dediğim gibi müzikal dizileri seviyorsanız izleyebileceğiniz çok tatlı bir drama. Bu da yine 16 bölümlük bir K-drama. Aynı zamanda her bölüm bir saat sürüyor. Bu bahsettiğim dizilerin hepsi müzikal diziler. Eğer bu tarz dizileri seviyorsanız bence beğeneceksinizdir. Zaten bu idolleri de seviyorsanız ya izlemişsinizdir ya da izlemek üzeresinizdir diye tahmin ediyorum. Bu videodan sonra da izleyeceğinizi umut ediyorum bu dizileri. Gerçekten çok tatlı diziler. Ve çok hani hem kafa dağıtmalık hem de bazı dizilerde özellikle Dream High'ı izlediğinizde böyle çok dersler çıkarabileceğiniz, kendinizi hani daha iyi hissedebileceğiniz bir dizi bence Dream High. Yani benim üzerimde güzel bir etkisinin olduğunu düşünüyorum. En azından o zamanlar hissetmiştim bu etkiyi. Siz de izlediğinizde muhtemelen ne demek istediğimi anlayacaksınız diye umut ediyorum. K-pop idollerinin yer aldığı K-dramalardan bahsedebilirim. Yani bu videonun ikinci partını çekebilirim. Eğer ikinci partının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz videonun açıklamalar kısmına Instagram linkimi de bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!